Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İsmail Haydi online oynayacağız. Adam beni gördü, kaç. Tuvalet bence güvenli. Bir saniye. Al işte. Şu şeyin bitmesi lazım. Bence güzel saklanma yerim. Son 5 saniye çıkacağım, dans edeceğim. Bak buradayım, bak bak. Herkes çıktı dışarı. Maske hala vuramıyor abi ya. Ha şimdi beni göreceğiz bakalım nasıl berbat oynayacağız. Ay gördüm bir tane keli. Yukarıda yukarıya doğru gitti. Lan. Aa doğru. Yanlış cisimlere sıkınca canımız gidiyordu. Top tamam. Aha aha. Tuvaletin içine girmiş manyak. Al sana. Kahrol düşman, al sana bombayı. Evet, birisini indirdik arkadaşlar. Aşağıda bir adam mı gördüm ben? İşte, aha, bunun olduğunu biliyordum. Sık sık sık. Al kafanı. Evet, indirdik onu da. Aslında size bir şey diyeyim mi? Buradaki birisi. Aa, bitti oyun.
Şşş. Ayda o öldü abi. Net öldü o. Oradaki ayıcığı görüyorsunuz. Şuradaki. Oyna. Aha sıçtık. Abi. Küçük bir şey olalım. Küçük bir şey. Abi zor bir oyun ya. Beş, git git git. Sen de git, sen de git. Hayır hayır, git git abi git. Oh, topuk topuk ninja topuk. Kaç kaç kaç. Bunny bunny bunny. Onları şimdi domuz ettim. Ölmek üzereyim abi. Dönüş abi şu barda. Lan abi adam gelmiş. Oğlum <laughs> 7000 kişi geldi adamlar. Evet, bir dakika bitmesini bekleyeceğiz. Abi çok iyiydi ama ya. Bak abi şunu kabul edin. Zor bir oyun. Çok zor bir oyun ama. Oğlum bu seferkiler çok hızlı çıkıyor, fark ettiniz mi? Hep 17 saniye falandı. Bu ölecek ya, bu kesin ölecek. Öldü abi bu ya, net öldü. Öldü abi, baksana. Çok zor. O hamburger mi kaldı tek? Abi 7 saniye adam kazanacak. 5. Abi kazandı bu ya. GG kazandım.
<laughs> Aldım. Ben burada bekleyeceğim birkaç saniye. Koş lan koş koş. Lan oğlum zıpla. Oğlum havayı patlattım yanlışlıkla. Bu mu lan yoksa? Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Tara tara tara. O benim kilim. Ya ben alamadım lan. Aha geliyorum. Ben öldürdüm. Adadim ikini de ben öldürmüşüm zaten. Bak şöyle tararsınız canım geliyor. Az kaldı bunların bağırması başlayınca ben burada bekleyeceğim birader. Mermini de değiştireyim. Bekle. Bence bunların arasından birisi oynayacak. Yüzde tuvalette de birisi var ama. Aha! Bunun etraftaki cisimleri vurdurtuyor. Helal be. Hep biz kazanıyoruz ha.
Hadi. Al işte abi. Tam bir muhteşem bir yer. Daha şöyle bir yere gidelim. Uf, tam 3 saniye. Gelmesin bir daha birisi buraya. Aman. Turbomatik hoş geldiniz. Sıkmaz ki, bak bak. Hadi sık. Hadi. Oğlum masa. Bak masa var burada. Bak bak bak. Adamı trollüyor. Hadi bay bay. Lan açılsana. Koş, koş, öleceğim yoksa. Abi nasıl? Nasıl? Ay reklam olmaz ya. Abi böyle oyun reklamları var. Ama hiç öyle olmuyor biliyorsunuz değil mi? Asla böyle olmuyor abi. Hiç böyle düşünmeyin. Evet, bir tur daha atacağım. Niye bu video uzun oldu? Çünkü ben öyle istedim. Yani öyle değil de. Biraz uzun olsun bu video. Ben olsam ne yapardım biliyor musunuz mu?
Bir saniye kazandı, helal olsun. Başka adam var mı? Yok. Evet, taramacı olarak başladık. Bu harita bu arada çok küçük. Sadece bekleyeceğim. Evet, şöyle bir şekilde videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bir baktım abi, editlemesi aklıma geldi. Ölüm yani. Editlemek ölüm. Ve kendimi şöyle idam edeceğim şimdi. Yani bir cisme vurarak. Bunlara vurduk abi. Burada başka birisi yok zaten hatırladığıma göre. Ve öldüm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.